Herkese yeni günden merhabalar arkadaşlar. Ben Kaan ve bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'ın on ikinci bölümüyle karşınızdayım. Evet, on iki. Kesin şunu bir öldüreyim de, de başlayacağım. Bir şey öldü lan orada. O ne lan? Heh. Şimdi dersiniz ki bunlar ne alaka? Ben bir video çektiydim. Ama video çok beğenmedim de bu ne yapmış lan? Lan. Heh. Nano Farm videosu çekmiştim zaman eski videoda. Bir de şu büyük eşyaları büyülemiştim zaten. Şöyle göstereyim. Bunları büyülemedim. Bunlar zaten vardı da şunları falan büyüledim. Zaten çok da güzel büyüler çıkmadı. Bir de şu yağ çıktı işte şeyden, iskelet farmından, o kadar. Bir de bu nano farm için bir küçük bir nether'da kuvars falan aradım. Zaten portalda kapattım sonra bir altıma yaramaz diye de. Şimdi onun dışında bu bölümde ne yapacağımızı söyleyeyim. Bu bölümde bir dahaki bölüm için biraz hazırlık yapacağız. Yani malzeme falan toplayacağız. Daha çok odundur, yün falan toplayacağız. Onun dışında belki bir Nether'a gireriz. Nether biraz dolaşırız. Şunları yine hasat edelim de. Bunlar da bir halta yaramıyor da. Burada balta da hızlıymış ha. Bir de bu artık şeyde Better Minecraft'ın yeni sürümlerinde şey geldi bu arada. Bundle'ları eklemişler, keseleri. Onu böyle bir bölümde bir tane iki tane bundle yapalım ben. Bu arada bir de şuraya şeyin altına neydi? Haritanın altına el eklenmiş. Yani ikinci elde bir şey varsa gözüküyor yalım artık. Yani küçük bir detay. Abi bu kurtlar yeni mi gelmiş lan? Bayağıdır yoktu bunlar. Şimdilik. Şuradan aşağı inelim de şunu koyalım. Şimdi tamamdır. Şu kese nasıl yapılıyormuş bir ona bakayım ben. Heh. İp gerek. İp vardı. Bir tane yapalım o zaman. Hatta iki tane yapalım. Şimdi bu böyle bir şeymiş. Mantığı zaten kolay ya kullanması falan. Boyamız yok. Boyasak güzel olur da. Şimdi nasıl kullanılıyor bu Bedrock'ta da ona bakalım. Mesela benim şu var. Bunu dışarı böyle çıkartılıyor. Mesela ben bunu böyle Güzel. Mesela şuraya koyarım. Şöyle yürüyorum. Ya da burada da kalabilir. Mantıklıymış, tamam. Bunların tek sıkıntısı var zaten şey. Mesela bunları tek eşya olarak algılayıp fullüyor. Bu zor. Biraz sıkıntılı. Onun dışında iyi yani. Kullanır mıyım? Kullanırım yani bunları ben. Şimdi önce bir Nether'a gidelim. Ya da Nether'a mı gitsek, ne yapsak ki? Şöyle. Zaten çok gezmeyeceğim ya. İki bir şeye bakacağım. A- araziye falan bakacağım zaten. O kadar. Buraya biraz bekleyeceğiz ya. Daha böyle yeni yeni yükleniyor çünkü nedir? Amma da uzun sürdü. Ne yüklüyor bu kadar lan? Heh. Şimdi. Aha. Ohoha. Hay maşallah. Burası ne böyle be? Buraya ben bir altın getiririm var ya. Bölge iyi. De. Farklı bölge çıktı lan. Ben bir ara girdiydim. Burası aynı bölge değil de şunu bir... Portala gelmedim bununla. Aynen. Tamamdır. İndirdim onu. Burada çok da bir şey yok. Aynı bu şişko domuzlardan var. Aha. Avlanma töreni var. Bakalım şunu izleyelim bir. Bunları çok güzel ya. Bunlar dans eder belki de. Nadir buluyor. İzleyelim bir. Salak kendini yaktı. Ya bir git sen de ya. Gidelim ya. Burada çok bir şeyimiz yok. Bugün daha çok Nether'da falan değil de dünyada takılacağız. Hayret lan, epey hemen geldik. Şimdi bize bayağı bir kırmızı çiçek gerek. Proje için. Bu arada bu bayağı büyük bir proje olacak. Onu da söyleyeyim yani. Yani çok da büyük olmayabilir. Ama gene büyük olacak.
Şimdi şunları koyalım. Bir dakika, ben masa, makas almayı unuttum. Makas. Çakmak at ya yukarı, çakmaya bir işimiz yok. Taş var mı? Taş var, tamam. Şu kadarını, bunları ısıtalım. Isındığı kadar. Burada bir tane yeter ya. Buna koy geç. Şimdiki. Benim biraz meşe odununa ihtiyacım var. Bu şey odunundan değil. Ya da bundan da yapabiliriz. Değişik. Fark etmez yani. Bir, bir de dediğim gibi çiçek gerek. Kırmızılardan. Onu nerede bulacağız işte. Burada çiçek olmaz ki zaten ya. Benim baya böyle değişik yerlere gitmem gerek. Aslında şu haritanın şu kısımlarına gidebilirim ha. Oraya gideyim bari. O taraflarda çünkü dağlık böyle çiçekli araziler vardı sanırım. Zaten malzemenin birçoğunu ben zaten belki büyük ihtimal video dışı yaparım. Çünkü yün lazım dediğim gibi o koyunların bayağı boyayacağız edeceğiz. Belki gene yolda bulduğum koyunları kırparım da beyazdır. O yüzden elimde bulunsun şu gene de. Burada da bir şeyler yok ya. Aşırı boş. Buralara iki tavuk mavuk bir şey atsaydı bari. Bu ne oğlum böyle? Papağan var. Maden falan var. Maden gerek yok. Daha yetecek kadar var bizim. Bir de yatak alsaydım iyiydi. Heh, yok lan. Çiçek sandım da örümcekmiş. Burada zombi, iki tane zombi var. Vallahi kırmızı çiçektir. Bir şey göremiyorum. Ah, geldik yavaştan. Dediğim yer bu dağlar. Bu dağların buralarda filan. Daha çok çiçek çıkabileceğini düşünüyorum. Çünkü burada düzlükler var baya.
Örümcek niye vurmadı lan? Papatyalar beyaz vermiyor diyor. Ya şurada bir ışıklık var. Oraya bir gideyim bakayım ben. Bir parlaklık var orada. Orada acıkmışım lan ben, bir yemek yiyeyim. Ama uzun. Ha burada ne var? Lavmış ya. Ben de portal falan sandıydım da. Ya nerede bunlar ya? Bir şey yok burada ya. Bu ormanlarda kırmızı çiçek bulunmuyor muydu? Bir şey arıyoruz ya, illa vermez bak artık ondan. Aslında deli gibi kemik kemikle de yapılır da, kemik tozuyla. Bulamazsam zaten eve giderim. Orada hallederim ben onu. Kim? Şurada olacağını düş. Aha. Tamamdır, bulduk kırmızıları. Da bir tane. Abi bir dakika, bundan tamam bir tane yeter ya bize. Çünkü bunlar farmlanabiliyor. Yani inşallah. Şu iskeleti bir geberteyim bakayım da. Bakayım bu Java'da çünkü farmlanabilen bir şey. Belki, belki bilenler varsa. Aynen. Dediğim olay bu. Tamamdır, iyiymiş. Bizim deli gibi zaten bormin kemik tozumuz var işte. Böyle. Yaparız. Oha, bunu nasıl atmayı başarmış lan iki tanesi. Bu ne lan? Abo, bu ne? Şimdi eve gideyim ben, geleyim bari. Dur burada şey yapmayayım da. Mavi çiçek var lan, mavi çiçek. İstesem bulamam ha ben bunu. Şimdi ben eve gidip geleyim. Evet arkadaşlar, döndüm. Demin eve gelirken dört beş tane iskelet yolumu kesmesi sonucu öldüm. Ama onun dışında çiçekleri getirdim. Şimdi yatalım, bir sabah olsun. Sonracıma bir tane böyle kendime çimen alayım şuradan. Topraktır çimen bir şey işte. Burada değil. Neredeydi? Hay bak. Büyülü buldum yaylar bunlar. Ben bunları örs yapıp birleştireceğim yakında ya. Bir tane yeter. Onun dışında kemik farmına gideceğiz. İskelet farmına mı? Orada bir de size çıkarttığım bütün kemikleri falan göstereyim. Bayağı kemik çıktı.
Bir şey demeyeceğim artık. Her yerden creeper çıkıyor bu. Tepeme düşmez değil mi lan o? Bak sesleri geliyor ya. De onların sesi değildir büyük ihtimal. Bu arada karakteri değiştirdim ben artık. Diğer karakterin şeyini bulamadım ben. Silmişim ya lan. Satın da almalıydım bunu ben paketini. Gitti. Yani ne yapacak bir şey yok. Burası işte benim kemik farm. Buradan bayağı eşya çıktı. Ben bunları birleştirdim daha çok olur da. Çıkan hasılat bu kadar yani. Yani yetiyor bana bu kadar ya. Burası iki blok değil. Şuraya koyalım. Şimdi şunu da. Bu arada bunlar bir yandan da birbirleriyle dövüşebiliyormuş. Burada. Dövüşüyor bayağı. Yani iç savaş bile çıkıyor burada artık. Ben burada yaklaşık zaten kırk beş level falan kastım. Ama çok uzun sürdü ya. Cidden çok uzun sürüyor. Şimdi bunu koyuyoruz. Bunu aslında otomatik bir tane daha dispenser şey yapabilirdim. Fırlatıcı mı ne? Bırakıcı mı ne? Daha iyi olabilirdi yani. Ne kadar çıktı? İşte. Mantık bu. Alıyorsunuz bunları buradan çatır çutur basıyorsunuz. Bu arada bu geçen hafta niye video gelmedi onu da söyleyeyim. Geçen hafta sınavları falan uğraştıydım işte. Sınavlarla falan çalıştım. Onunla yani. Biraz da zamanım falan yoktu öyle söyleyeyim. Bu hafta da gene böyle çekildiğim kadar çekerim videoyu. Bakayım bize bu kadar yeter mi? Burayı falan gitmemiş değil mi? Ne kadar çıktı? Yani üç stack çıktı. üç stack rahat yeter ya. Tamamdır. Bu toprak burada kalsın ya. Yani işimize yarayacağı sıra. Alırım ben buradan. Şu üç stack'i de alayım eve götüreyim bari. Şimdi büyük proje bu arada kaçıncı bölümde yaparım? on beşinci bölümde düşünüyorum da. Şu an on ikinci bölümdeyiz, işte biraz aksadı. Normalde on beşinci bölümde ayarlayacaktım her şeyi de. Büyük ihtimal iki bölümde sabahtan çekerim. Öyle yaparım yani. Bugün tek video yükleyebilirim. Yani zamanım o kadar yetecek gibi duruyor şu anlık. Ama hiç belli olmaz. Bu arada bu güller şey veriyor ya. iki, iki tane veriyor. Yani bir nevi şanslıyız. Bunlar iki tane veriyor. İkisi tek oluyor.
Şuradan yapa koysun. Ha, basamıyoruz. Şuna basacaktım da. Tek eksiğimiz yün. Onu da bir tane koyunu böyle cam bir kapsül hallederiz. Altına toprak koyarız ya da çimi. Yani öyle olur. Taşlarımız pişmiş yani yeterince. Daha bu taşları şey yapacağız bir de. Bir tane daha ısıtacağız böyle. Şey yapacağız yani düz taş. Düz taş mı deniyor, ne deniyor çok hatırlamıyorum da. İşte şu. Pürüzsüz taş. Ondan yapacağız. Onu da zemini için yapacağız. Bu arada yapacağım projeyi tahmin ede, tahmin ede, edenler olur belki. Ne yaptım zaten belli de baya. Gene söylemeyeyim, sürpriz olsun biraz. Bu arada bu şeyi yapabiliyor muyuz? Bilen varsa söyleyebilir mi? Bu love farm falan. Lav çünkü lazım olacak ileride büyük ihtimal bana. Şu yanında dursa yeter. Koyunlarımın kaç tanesini yapsak? Kaç tane koyun var ki benim? Onu hatırlamıyorum ben. Sen ne getirdin? Nerede lan bu? Heh. Bakalım. Oğlum bir zümrüte şeker kamışını verirler. Allah'ın cimrisi. Zaten şurada büyük büyük tarlası var. Şimdi bir inceleyelim. Kaç koyun var ki? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Vallahi yaklaşık on dört, on beş kadar da koyun var sanırım burada. Çok hatırlamıyorum. O zaman sen, sen, sen. Üçüncü bir şey yapalım. Bu arada Bedran'da şöyle güzelliği var. Çok seviyorum ben Bedran'ın özelliğini. Koyunları da ayırmak istiyorum bir yandan buradan. Tamam, bu kadar yeter. Ben buradan işte bugün gün boyunca bir saniye. Kıyıda ne oldu? Ha. Çok kusura bakmayın. Kayıt kapandı sandım. Ona baktım da arkadaşlar kusura bakmayın. Dediğim gibi kayıt şuraya gitmiş. Kayıt çubuğu. Onu şu tarafa atayım da. Heh.
Cidden çok kusura bakmayın, zamanınızı aldım biraz da. Kayıt çubuğu şu tarafları gitmiş. Anlamadım bir sebepten dolayı kaymış. Sanırım elimle iki kere bastığımdan dolayı bir yere kaymış. Şimdi ne diyordum ben? İşte ben bu koyunlarla video dışında uğraşırım. Zaten bunlar çok böyle otlanıyor burada. Ben buradan alırım bir yandan makasla. Burada burada patlamalar da olabilir. Yani şurada bir yerlerde. Net patlama olur. Eşit yapmışım, tamam. Hemen hemen eşitler. Kaçar tane? iki, dört tane, beş tane beyaz koyun, beş tane, beş altı tane de şey koyun var. Tamam. Ben dediğim gibi bunları şey yapacağım. Şimdi ikinci işimiz olan şeye geçelim bari. Odun toplama. O biraz daha uzun sürecek bundan dolayı. Şunlar yanında olsun. Şimdi bana yaklaşık var ya. Şöyle söyleyeyim. Rahat bir hesap söyleyeyim. iki stek kadar odun gerek. Yaklaşık. Az baya. iki stek. Normal odun değil bu arada, şey odunlarından. Bildiğimiz kütük. Öyle yani. Bu arada buraya da artık ev yapabilirim belki. Buraya bir şeyler yapacağım yakında. Onu da söyleyeyim. Bak dediğim işte olay bu. İnek aradığım bölümleri belki bilenler vardır. İnek vermiyordu. Şimdi inek veriyor. Ben de öldürüyorum vallahi. Çok da umurumda değil. Deliler gibi ineğim var zaten. Minecraft'ın ve sevmediğim oyunun olayı bu ya. Bir şey arıyorsun vermiyor. Sonra buluyorsun bir daha vereceğini uğraşıyor. Şu odunlardan gerek. Ben biraz sizi sıkmayayım en iyisi ya. Bunlardan bayağı toplayayım böyle. İkisi de kadar işte dediğim gibi. Öyle geleyim. Evet arkadaşlar döndüm. Bayağı bir topladım geldim de. Bu odunları bayağı topladım ben. Bir de şu meşelerden de topladım biraz. Yani elli üç kadar. Bir de şurada bir Enderman falan vardı. Onu da bir öldüreyim. Kayıt başladıktan sonra belki gözükmüştür. Zaten çok da uzun sürmedi. Biraz böyle beş on dakika falan sürdü bunları toplamam. Nerede lan bu Enderman? <laughs> Heh. Şimdi şunu bir... Hayda, bunları da saldırıyor. Abo. Ya. Örümcek olmasaydı öldürdüm ben onu. Neyse ya, boşver, yatalım da. Bir sabah olsun. Şimdilik. Malzemeleri tamamladık. Tamam. Evet arkadaşlar döndüm. Bayağı uzun zaman oldu zaten. İki gün geçmiş ya. Benim bir acil işim vardı. Onu yap- yapmak zorundaydım işte. Onun dışında geri döndüm yani. Şimdi en son ne yaptıydık? Eve geldik. Şu taşları hallettiydik.
Yani o kadar. Şu taşları da ısıtalım ki bu kadar ol- Çünkü ben bunları ya da bar- yarım basamak yapacağım. Şu kaç tane oluyor? dokuz tane. dokuz tane şuraya ayıralım. Hı. Hadi. Şunlar yeter bize sadece. Geri kalan bu taşları ne yaparız? Bu ilklerde falan kullanırız. Onun dışında bir yatalım hemen. Hı. Şimdi dediğim gibi yünleri ben şeyde toplayacağım. Video dışı çok toplayacağım. Çünkü cidden sizi de sıkmak istemiyorum sadece. Yün toplamak da istemiyorum bir yandan. O yüzden onu video dışı toplayacağım. Umarım beni anlarsınız. Şimdi bir sonraki bölüm bomba bir video olacak yani. Öyle söyleyeyim. Yarın olacak. Bu arada yarın da zaten ne günlerden olduğunu herkes biliyordur. Onunla ilgili bir şey yapmayı düşünüyorum ben de yani. Ne bileyim yani böyle o tür günlerde yaparız yani böyle bir şeyler. Zaten bu yıl sonuna kadar da iki yüz abone olmaya çalışacağım. Öyle bir hedefim var. İnşallah olursa yani. Yani bilemedim. Oha. Bildiğin oha. Biraz kaba gibi oldu da cidden oha. Bedrock'ta amma da böyle şeyler varmış ya. Bu arada arkadaşlar bundle'lar da geldi zaten, onu söyledim. Zaten yaptık da. Onun dışında bir yirmi iki de geliyor. Yani bir yirmi ikinin soluk bahçe biyomu geliyor. Onun ayrı survival'da bile yapabiliriz. Sadece o biyomda. Çok güzel olabilir yani. Yani şimdiden spoiler vereyim. Birkaç yerde böyle biyom olursun. Mesela atıyorum sadece dağlarda biyom. Dağ biyomunda, çöl biyomunda hayatta kalma gibi videolar gelebilir. Onu da söyleyeyim. Onun dışında benden bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Böylece videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like da atabilirsiniz. Bu arada dediğim gibi belki dememişimdir de şuradaki küçük adaya yapmamı istediğiniz build'leri söyleyebilirsiniz, yorumlarda belirtebilirsiniz. Onun dışında bir de bu yarınki yapacağım projeye tahmin edebilirsiniz. Tahmin edenler ve doğru bilenlere kalp atacağım zaten. Yorumuna kalp atacağım. Bir de sabitleyebilirim belki. Onun dışında görüşürüz. Bay bay.